Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın ki anında videolarımdan sizler haber, haberdar olun. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'de de olduğu gibi yabancı ülkelerde de ciddi bir hayran kitlesine sahip olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti e, ayrıldıkları kötü bir dönemden geçtiği konuşuluyor arkadaşlar. Hatta magazin basınında da ayrılıyor iddiaları bile sıklıkla yer aldı. Durum böyle olunca gözde çift çareyi sosyal medya hesaplarında birlikte paylaşımlarıyla yaparak yayınlanmakta bulundular arkadaşlar. Peki ayrılıyor dedikoduları konusuna hızlı e, yayılan Hande Erçel'in e, ve Kerem Bürsin çiftinin ilişkisi nasıl baş, başladı ve nasıl bitiyor konusu dedikoduları sürekli e, yayılıyor arkadaşlar. Hepsi yalan arkadaşlar. Sevgili hala sevgililer ve yakın zamanda çiftimiz nişanlamayı planlıyorlar. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.